Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle M harfi ile ilgili metin çalışması yapacağız. Ben cümleleri okuduktan sonra sizler de tekrar edin. Birkaç kere video dinledikten sonra defterinize yazmayı da unutmayın. Haydi o zaman başlayalım. Kemal kemanı elleme. Kemal kilimi alma. Kemal kemeri takma. Leman limon al. Leman ekmek al. Leman minik lokum al. Melek ak kalemi elleme. Melek al kalemi eline al. Melek kalem ile anlat. Mine mama alma. Mine elma al. Mine nar alma.